Şimdi arkadaşlar yayının bu kısmında çok kısa bir şekilde bir sizlerden gelen istekten dolayı Alper abi hani izlediğin dizi, film hoşuna giden varsa bizlerle paylaş, biz de izleyelim şeklindeydi. O yüzden çok kısa bir şekilde belki Erhan da izlemiştir. Benim seçtiğim dizi hani ilk olarak başlıyorsanız böyle stream dizilerine ya da e, politik gerilim aynı zamanda böyle slash savaş karışımı e, bir dizi önereceğim. Dizi Homeland arkadaşlar. iki bin on bir çıkışlı, e, yaklaşık altı ya da yedi sezondur e, devam ediyor. Aslında Showtime'da gösteriliyordu ilk. E, ve e, hani Amerikan iç politikasının dünyaya yansıması, dış politikaya yansıması şeklinde e, başrollerinde işte e, İngiliz bir aktör var. Damian Lewis, e, Nicholas Brody rolünde. E, ve onun başından geçenler, çok fazla spoiler vermek istemiyorum. E, ilk en favori dizilerimin başında diyebilirim. E, Homeland. E, mutlaka izleyin. Hatta e, yani tekrardan izleyen, izleyebilirsiniz eğer izlediyseniz ilk bölüm, ilk sezon özellikle e, Ateşten Gömlek ve e, dizi ne biliyor musun Erhan? Niye ben bunu söylüyorum?
Ben izlemedim abi diziyi, biliyor musun?
Ha, bak sen de dinle. Şundan dolayı izliyorum abi. Her bölüm bitiriyorum ya. Her bölüm bittiğinde abi diyorum ya bu niye bitti diyorum yani.
Evet.
Şu bölüm niye bitti diyordum. Çünkü bir de haftalık o zaman izleyebiliyordum. Böyle binge arka arkaya izleyemiyordum. Ee, şimdi e, burada şey var. Hani bir C I A kısmı, bir ordu kısmı ve bir ordu mensubunun Orta Doğu'da esir olarak uzun süre kaldıktan sonra ülkesine dönmesi ve olay tamamen kimsenin beklen yani bekl- beklentilerin çok farklı bir şekilde e, değişmesiyle e, herkes için gayet atraktif bir dizi haline geliyor. Çekici bir dizi haline geliyor. E, burada e, hem Orta Doğu politikaları, işte Amerika'nın iç politikası, dış politikası, e, başkanlık seviyesinden tutun da işte e, gizli servis seviyesine, e, ordunun etkisine e, herkesin izlemesini tavsiye ederim. Özellikle e, hani şöyle bir dizi izleyeyim ama başından kalkmak nasip olmasın diyorsanız mutlaka Homeland'i izleyin sevgili dostlar. E, öyle Umut Işık söylemiş bak, Amerikan Kurtlar Vadisi diye, Amerika'nın Kurtlar Vadisi diyebilir miyiz? E, diyebiliriz.
Tabii bu Amerika'nın anlatımıyla yapılan bir dizi.
Aynen öyle. Tabii Amerika'nın anlatımı olsa da hani çok tabii ki çok objektif olmasa da hani o Orta Doğu politikalarında Amerika tarafından yapılan yanlışlar da aslında gösteriliyor.
Hani
E, ve sadece Amerika Gizli Servisi değil, başka gizli servislerin de Amerika Gizli, Amerikan Gizli Servisi ile e, çalışması. E, bu sadece hani bir ajan filmi de değil.
Hı hı.
E, bu filmin içinde e, aşk, ihtiras, <laughs> heyecan hepsi var arkadaşlar. Film diyorum tabii, drama bir dizi. sekiz sezon bu arada. sekiz sezonluk. Gerçekten de e, çok, nasıl diyeyim, çok güzel bir ajan thriller yani. E, başından kalkamıyorsun. O yüzden elimden geldiğince e, paylaşmak istedim. Bu bölümde arkadaşlar Homeland'i mutlaka izleyin diyorum.
Benim önereceğim
E, senin önereceğin dizi daha sonra. Dizi dizi yapıyoruz Erhan. Şimdi başka dizi söylemiyoruz.
ben e, yok ben de sana önereyim abi. Hiç içeriğini anlatmadan arkadaşlara da öze- önereyim.
Daha sonra.
Netflix'te. Ha tamam.
Her seferinde bir tane yapıyoruz. Anlatabiliyor muyum?
Tamam abi.
Sen hani ben sana özelden yazmıştım ya.
Tamam abi.
Bir, bir sonrakinde seninkini yapalım abicim.
Ha, tamam abi.
Belki ben de izlememişimdir.
Tamam o zaman.
Böyle yapıyoruz. Çok fazla sıkmayalım. Şimdi soru cevaba geçtik sevgili dostlar. Ee, soru cevaba geçmeden önce diziyle ilgili e, şöyle bir e, başka şeyler vereyim. Bak Hilmi de önermek isterim. Fringe demiş. Teşekkürler. Konuşmak istediğimiz hani dizileri de dramaları da aşağı yazabilirsiniz. Muhteşem bir dizi. Benim de en beğendiğim dizidir demiş. Ee, ona en yakın Terminal List varmış. Eyvallah dostum.